Televizyon keyfini maksimum yaşayın. Kanal D ailesinden yepyeni bir kanal daha. Kanal D Max. Eğlenceyi, heyecanı, coşkuyu maksimum yaşayın. Kanal D ailesi büyüyor. Kanal D Max. En sevdikleriniz, en beğendikleriniz, en çok özledikleriniz, unutamadıklarınız artık burada. Kadınlar için pembe günler başlıyor. Tiryakisi olduğunuz diziler, tutkuyla bağlandığınız hayatlar Kanal D Max'te. Dünyanız Kanal D Max'le renkleniyor. Dizi, magazin, sinema, şov. Herkes için dolu dolu eğlence, herkes için maksimum keyif. Hem büyüklere hem küçüklere. Kanal D Max'i uydudan izleyebilirsiniz. Kanal D Max, maksimum televizyon keyfi.
Evi barkı sattık, düştük yollara. Üç kadın kırk nüfus benim neyime?